Bana olan hıncını Aysel'den çıkardı. Ne istediler ondan ya? Ne istediler? Ne istediler ya? Ne istediler?
Geldiler.
Hayırlı haberler inşallah. Kim?
Ulan şu suratlara bak. Evden atılan ben. Dükkan köşelerinde yatmaktan beri tutulan ben. Size ne oluyor? Hala neyin fiyakasını yapıyorsunuz?
Polis Kadir'i tutukladı. O hep gittiği kadın Aysel öldürülmüş. Kadir'den biliyorlar.
Ne diyorsunuz siz ya? O mu yapmış peki?
Abuk subuk konuşma. Kadir öyle şey yapmaz. Yapmaz benim oğlum öyle şey yapmaz.
Nereye gittiler? Nereye götürdüler?
Bilmiyoruz. Ara Yusuf'u.
Tutmayacaklar diyorsun öyle mi?
Komiser suçlanması için yeterli delil yok dedi. Kapıcının ifadesi de Kadir'i desteklemiş. Adli tıptan rapor geldikten sonra cinayetin Kadir çıktıktan sonra işlendiği kesinleşmiş.
Racon uğruna kendini ziyan etme İsmet. Onlar senin kadar cesur çıkmadılar. Mustafa anında konuştu.
Semih'e bağlı çalışıyor.
Semih de hemen harcadı seni. O da yakalandı.
Mustafa bunları konuşurken duymuş. Büyük patron Mithat Ateş'miş.
O çok güvendiğiniz büyük patron da burada. Mithat Ateş tutuklandı. Silahlar Semih'le birlikte ele geçti. Kimleri koruduğunu anla.
Bu taktikler eskimedi mi komiserim?
Taktik olduğunu düşünüyorsan açma ağzını. Ama itiraf edersen ceza indiriminden faydalanacağını da unutma. Karar senin.
Bir dakika.
Yüzleştirin beni Semih'le, sonra konuşayım.
İmkansız. O Mithat Ateş gibi kolay teslim olmadı da. Yaralı. Şimdi hastanede. Evet. Şu Mithat Ateş'i bir de senden dinleyelim bakalım.
Sen şuraya. Sen de şuraya. Tamam. Mithat Bey nerede?
Şu tarafta.
Sizi tutukluyoruz. Bizimle emniyete kadar geleceksiniz. Kalk.
Olay nedir memur bey?
Merak etmeyin, sizinle ilgili bir durum yok.
Herkes işinin başına dönsün lütfen. Lütfen merak edilecek bir şey yok. Bir yanlışlık olduğu kesin.
<laughs> Mithat Ateş. Buraya kadar. Artık kimseye zarar veremeyeceksin.
Birazdan geleceğim, döndüğümde konuşacağız seninle.
Bu sefer uzun bir süre dönemeyeceksin. En önemli adamlarından İsmet konuştu. Artık kurtuluşun yok. Cezanı çekeceksin.
Hiç heveslenme, burada bitmeyecek Halil Bey. Bitmeyecek. Bitmeyecek.
Ne haber?
Halil Bey, her şeyi götürüyorlar.
Tamam. Gel Menekşe.
Şirkete ait evrakı incelemeye alıyorlar. Koli getirin, memur beyleri yardımcı olun lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.